Merhaba, bugün 14 Ağustos. Ben Faruk Çalışkan. Anadolu Ajansı Podcast'ı dinliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Rusya Başkanı Vladimir Putin yarın Alaska'da bir araya geliyor. Ukrayna'daki savaş yüzünden Rusya'nın batı blokuyla teması yok denecek kadar azalmış. ABD önderliğindeki batılı devletler Rusya'ya ağır bir ekonomik ambargo başlatmıştı. Alaska'da bir askeri üste yapılması beklenen zirvenin Ukrayna'daki savaşla ilgili olacağı belli. Beyaz Saray sözcüsü Trump'ın dinleme egzersizi yapacağını söyledi. Putin'i dinleyecekmiş Trump. Avrupa'nın büyük devletleri Trump'ın kendi başına Ukrayna'daki savaşı bitirme konusunda adım atmasından mutsuz. Fransa Cumhurbaşkanı Macron Almanya ve Britanya ile beraber Ukrayna'yı desteklemeye devam edeceklerini duyurdu. Mesele Trump'ın Ukrayna'ya veya Avrupalı müttefiklerine sormadan Rusya'ya toprak tavizi verme ihtimali. Kıymetli hocamız Profesör Doktor Nurşin Ateşoğlu Güney bu podcast'ın konuğu. Hocam katıldığınız için teşekkür ediyorum. Trump Putin'le buluşurken Batılı müttefiklerini pek umursamıyor gibi. Siz ne diyorsunuz? Evet aslında uzun bir süredir e, söz konusu olan Ukrayna e, savaşı e, olduğunda e, daha az ziyade e, bu savaşı sonlandırmak üzere biliyorsunuz büyük bir iddiayla e, bir seçim kampanyası yapmıştı ve 24 saat içerisinde bunu sonlandıracağını ifade etmişti. Gerçi daha sonradan e, şaka yaptığım gibi ifadeler de kullandı ama e, şunu söylemeye çalışıyorum. Zaten muhatap olarak aslında e, bu savaşı muhatabı olarak Rusya'yı ve e, Putin'i devlet başkanı Putin'i görüyor ve bir anlaşma olacaksa bu anlaşmayı kendisini yapacağını ve bunu da Putin'le kotaracağını baştan beri iddia ediyor. Dolayısıyla bu o kadar şaşırtıcı bir şey değil. E, ama tabii e, buradaki e, sorun e, savaş alanı yani yaklaşık üç 3,5 e, yıla e, tekabül eden bir zaman içerisinde aslında bizler Ukrayna halkının e, yaşadıklarını ve bu savaştan mağdur olduklarını e, görüyoruz. E, dolayısıyla eğer bir barış olacaksa e, doğal olan aslında. Tabii ki e, şu anda savaşan taraflar arasında e, bir barış olması gerektiği. Ama e, biliyorsunuz e, bu konuda e, aslında çok tartışmalı. Çünkü e, Ukrayna bağımsız e, bir ülkeydi. Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış. E, ve e, kendince belirli e, işte kök sebepleri, root causes dediğimiz belirli e, nedenlerle bu savaşı başlatan Putin bunu savaş olarak bile kabul etmiyor ee, ama öbür tarafta mağdur olan Ukrayna'nın ise e, bu savaşı sürdürdüğünü ama bunu kendi imkanlarıyla değil ancak işte askeri e, va, e, askerlerini e, bu süreçte e, sahaya sürmek ve elindeki imkanları da askeri donanımı da aslında batıdan e, düne kadar aslında Trump'ın ikinci dönemi öncesinde Amerika'nın ve batılı devletlerin ciddi bir desteğiyle bunu sürdürüyordu. Ama e, seçim sonrasında e, iktidara gelen ikinci Trump yönetiminde Başkan Trump'ın e, bu e, savaşta aslında daha ziyade maliyeti Avrupalılara yıkmak ve mümkünse bir an evvel bu savaşı bir barışla e, sonlandırmak yönünde bir e, fikri var ve bu fikrinden hala vazgeçmiş değil. Dolayısıyla her ne kadar işte NATO çerçevesinde hatta son NATO zirvesine dikkat ederseniz e, yayınlanan bildiride bile e, aslında e, Ukrayna savaşına dair bir madde yoktu. Sadece müttefikler kendi aralarında bunu konuştular ve e, işte destekleyeceklerini söylediler ama o bildiride e, bu konuda bir madde konmadı. Bu da e, çok çarpıcı. O zamanki kanı ise işte NATO'nun birliği çerçevesinde çerçevesinde Trump'ın ittifakı olan desteğini sürdürmek babında ikna edici işte savunma harcamalarının %5'e çıkarılması vesaire gibi bir takım kararlarla aslında İttifak'ın e, geleceğini teminat altına almak ama bu sırada da biliyorsunuz pek çok forum var e, yani Avrupalıların desteklediği hem Avrupa Birliği'nin hem NATO'nun ne anlamda e, Zelenski hükümetine verilen e, destek anlamda yani savaşı sürdürmek anlamında birçok fonlar var askeri yardımlar var e, dolayısıyla bu üçlü işte İngiltere e, Fransa ve e, Almanya'da daha sonradan bu e, gruba katıldı ve bu bağlamda aslında eğer bir barış olacaksa, e, bunun e, işte Ukrayna savaşına sebep olan Rusya'nın e, yaşattıkları e, ortaya çıkan maliyet, e, bunun göz önüne alınarak adil bir barış olması gerektiği ve o olana kadar da savaşın sürdürülmesi yönünde desteklerini sürdüreceklerini biliyoruz. Ama Trump'un ise e, biliyorsunuz çok yakın bir zaman içerisinde Güney Kafkasya'da Azerbaycanla Ermenistan arasında bir anlaşma oldu ve bu konu konuda e, Trump aslında büyük bir zafer ilan etti bu husus üzerinden. E, şimdi e, Gazze'deki, e, yani Orta Doğu'daki sorunlar çok daha e, karmaşık ve o konuda e, bir hızlı bir çözüm alması mümkün değil. Bir deneme olarak, kendi siz de e, konuşmamızın açılışında ifade ettiniz, hani dinleme egzersizi dediniz. Bu anlamda e, Putin'le bir araya geliyor. Gerçi o, o dinleme egzersizinin başka büyük anlamları da var belki ileride sor, sorarsınız orada cevaplarız ama dediğim gibi şu anda Ukrayna meselesini aslında e, e, Trump Avrupalı liderler Hatta Zelenski'siz Putin'le istişare ederek çözmek istiyor. Önce ikis, ikilinin bir araya gelip bir fikir birliğine varıp ondan sonra yola devam etmek. Dolayısıyla bu bağlamda her ne kadar Ukrayna tam da Avrupa'nın ortasında bir güvenlik meselesi olarak yaşanıyorsa da Avrupalılar masada değil. Hocam Trump emri vakiyi seviyor. Azerbaycan, Ermenistan meselesinde o barışın inşasında Amerika'nın bir rolü yoktu ki. Türk evet. uğraştı, ee, Rusya'ya da kabul ettirildi bir şekilde, Rusya meşguldü. Başkaları ee, evet. inşa etti barışı, o e, imaj olarak ondan yararlanmak istedi. E Şimdi bu e, Emri Vaki düzenine girerse tabii eski Soğuk Savaş'taki zirveleri de hatırlatıyor. Evet, evet. İzlanda'da evet. buluşurlardı Sovyetler ile Amerikan başkanları. E şimdi Trump Putin'e ne taviz verirse versin, e Ukrayna'ya, Avrupa'lı müttefiklerine bunu kabul ettirmek zorunda. E, bu nasıl olacak? Hem zirvedeki dinleme egzersizini biraz açarsınız hem de sonrasında Trump e, Gaza gelip tabirimi mazur <laughs> görün. Yes. Yani böyle e, dalıp ...bir takım tavizler verip sonra kabul ettirememe süreçleri olabilir mi? Evet. E, bu ilk buluşma değil biliyorsunuz. Biraz önce siz bahsettiniz e, işte bu Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki süreçte... E, işte e, ...Türkiye'nin rolü ve e, itici gücü çok e, önemliydi. E, keza bu Ukrayna Savaşı öncesi hatta savaş patlamadan önce... E, ...Türkiye'nin Antalya Diplomasi Forumu'nda tarafların dışişleri bakanlarını bir araya getirmeye çabalıyordu. Ve savaşın önlenmesi bağlamında koyduğu efor daha sonra İstanbul bir İstanbul 2 görüşmeleri hep bunlar aslında Türkiye'nin kendi etrafındaki bölgelerdeki istikrarı oluşturma ve barıştan yana olan e, diplomasisiyle e, bir noktaya gelindi. E, ve biliyorsunuz 1. İstanbul e, toplantısı sonrasında ortaya çıkan anlaşmanın Avrupa'da bozulduğunu bizler de biliyoruz. E bura, bunun ötesine bakarsak aslında e, dediğim gibi e, yani bu Ukrayna'daki Ukrayna meselesiyle ilgili olarak e, Trump aslında son bir hafta belki 10 gün içinde sabah öğlen ve ertesi günü farklı farklı açıklamalar yaptı. Hatta bir ara nükleer gücünü, deniz kuvvetlerini işte Rusya'ya yakın alanlara göndereceğini söyledi. Ona karşılık zaten savaşın 3 senesi içerisinde biz hep Putin'den bir nükleer silahlara başvurma tehdidi, bunlar gerçi taktik nükleer silahlardan bahsediyor ama bir nükleer silahlara başvurma tehdidinden bahsediyor bahsettiğini duyduk e, gene e, biliyorsunuz yaptırımlar altında bir Rusya'dan bahsediyoruz e, bunun etkisi ciddi ve e, en sonda belirli bir e, gün meselesi vardı sınır e, yani o gün tamamlandı andan bir gün öncesinde Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım uygulaması ile ilgiliydi bu mesele ve bundan vazgeçip tam tersine Vitkov'u işte Rusya'ya gönderip e, bir görüşme sonucunda bu Alaska da yapılacak görüşme zemini ortaya çıktı. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Aslında e, belki biz bu e, dinleme ya da neyse e, bu buluşmadan belki çok ciddi olarak gene bir sonuç bilinir ya da tam tersine e, bütün dünya şaşırtacak bir e, ihtimal e, bir anlaşma da ortaya çıkabilir. Bunlar pek çok şeye e, dayanıyor. Yani e, bir defa Rusya'nın tam olarak nasıl bir durumda olduğu ile ilgili bir husus da var. Mesela Rusya, evet hep duyuyoruz ekonomisi o kadar iyi gitmediği söyleniyor ve işte askeri yani sahaya asker çıkarmak konusunda sorunları var tıpkı Ukrayna'nın olduğu gibi ama ee, savaşın başındaki süreciyle kıyasladığınızda işte mesela muazzam bir e, İHA ve SİHA e, e, kendisinin ürettiği fabrikalar ve bu konuda işte geçmişte günde 80 ya da 80'e yakın e, İHA bir saldırı yaparken bugünlerde yani geçtiğimiz Temmuz ayında çok şiddetli hatta Kiev'i de içine alan saldırılar büyük sayılarda işte 200, 300, 400 gibi sayılarda saldırı yapabilir Evet Rusya'nın gibi. savunma sanayi evet. bayağı gelişti son bir evet, evet. ve cephe hattında da Rusya daha iyi durumda gibi görülüyor. Evet, evet, evet. İşte bütün bunları göz önüne alarak evet. bu zirvede ne beklemeliyiz? Yani şöyle, şunu söylemeye çalışıyorum. Bir de tabii bu arada Rusya'nın kayıpları da var. Ne anlamda? Şu anda işte dünyada üçlü büyük güç rekabetinden bahsediliyor. Yeni yükselmekte olan bir uzun bir süredir Çin, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri olarak. Dolayısıyla o bağlamda baktığımızda Amerika Birleşik Devletlerinin işte başkanının Biden ile kez 2021 senesinde galiba bir görüşme olmuş. O o günden bugüne bir görüşme yok. Bu bakımdan çok çok önemli ve tabi dediğim gibi. Ee, bu anlamda e, Putin'in e, hiçbir şey olmasa bile yani bir sonuç çıkmasa bile gene böyle bir e, dur durağın yani savaşta kimsenin kimseye yenemediği bir durumla karşı karşıyayız şu anda sahada e, zaman zaman taraf... İşte bu tür görüşmeler öncesinde birbirlerine belirli alanlarda saldırarak aslında elini masaya gelmeden güçlendirmek konusunda bir kararlılıkları var. Bunu görüyoruz. E, gerçi Ukrayna tarafından ve onu destekleyen Batılıların Ukrayna Zelenski'nin yanında durduklarını ve işte bu e, bir toprak e, takası e, mevzu bahis olacağını söylüyor Trump ama bu gene tabii e, Ukrayna'nın aleyhine olabilecek bir şey. E, Donbas bölgesini biliyorsunuz uzun bir zamandır zaten e, Rusya Devlet Başkanı Putin e, tamamen e, kendisinin e, ülkesine katmak amacındaydı. Lutans ve Donbass de bu anlamda baya bir sizin de belirttiğiniz bir sahada ilerlemiş durumdaydı. E, ama bütün bunları şu anda bu takas meselesinin kabul edilemeyeceğini e, biliyorsunuz ifade etti e, şu an itibariyle Zelenski ve bunun için anayasaya başvurmak gerekli ve onay alması gerekli söylüyor. De. Ee, yani hikaye uzun ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bu anlamda eğer masa bu o kuru, görüşmelerde kurulan masadan hani, somut bir şey çıkmaz ve işte bugün neyse saha aynı şekilde e, ayrılırlarsa iki devlet başkanı ABD ve Rusya'nın, Burada en büyük kazançlı olan taraf aslında Putin olacak. Neden? Birincisi dediğim gibi bu Büyük Güçler Ligi'nde iki büyük gücün bir araya geldi. Sizin de işte Soğuk Savaş dönemine andıran zirveler gibi aslında Trump'ın Putin'i onaylaması ve muhatabı olarak kabul etmesi bence Putin'in lehine bir şey. Tam da dediğim gibi mesela Libya'da, Suriye'de, Güney Kafkasya'da tam da kayıp ettiği bir anda Yani belirli alanlardan e, aslında biz Rus etki ve nüfus alanının ortadan kalktığını ve geri çekilmek zorunda kaldığı bir Rusya'dan bahsediyorsunuz. O anlamda bir prestij e, lehine yazılacaktır bu görünümden, bu resimden, e, bu fotoğraftan, ikili e, Alaska toplantısından. E, bir başka sonuçta aslında e, meşruiyet kazanıyor. Yani e, biliyorsunuz Uluslararası Ceza Mahkemesi suçlu ilan etti. Putin'e ve bu bağlamda evet Amerika Birleşik Devletleri tanımıyor uluslararası ceza mahkemesine ve bu bağlamda Alaska'da buluşmak tabii Putin'in açısından kurtarıcı bir durum ama bu da dediğim gibi gene Putin'in lehine olacak bir şey. Şunu söylemeye çalışıyorum zorda olan, belirli sıkıntılı olan Rusya'nın hem jeopolitik hem iktisadi anlamda. Bir noktada tam da kendisine yönelik Amerika Birleşik Devletleri tarafından ciddi yaptırımlar uygulanacak kene böyle bir e, manevrayla e, işte Trump'ın e, bir şekilde muhatabıyla görüşmesi aslında şu an itibariyle Putin'in elini güçlendiren bir şey. Yani e, en azından e, dediğim gibi uluslararası kamuoyuna verilen mesajlar bağlamında Batı'nın bu konudaki en büyük korkusu sizin de ifade ettiğiniz gibi e, bir sürpriz yapıp e, hani çok büyük bir e, toprak takası bağlamında yani e, Ukrayna'nın aleyhine Rusya'nın lehine kazandığı toprakları e, bırakılmasını ifade edebilecek bir anlaşma ile ortaya çıkarsa o işte e, Batı'nın istemediği daha doğrusu işte İngiltere, e, Fransa e, Macron Fransası ve Almanya'nın işte istemediği bir mevzu. Onlar savaşın e, sürmesini eğer e, adil bir barış olmak olmayacaksa sürmesi taraf tarafında duran ülkeler. Ee, bunun en önemli sebebi de e, savaşı başlatan ve mağdur olan Ukrayna'ya karşı eğer Rusya'ya böyle bir taviz verilirse tarihten de örnekler veriliyor. Mesela işte e, bir anlamda e, bu Çekoslovakya ya, e, yönelik e, yatıştırma politikası yani Pismont politikasında e, biliyorsunuz e, bir şekilde en sonunda Hitler'e yönelik bu stratejinin tutmadığı İngiltere'nin uygulaya geldiği ve sonunda e, Çekoslovakya'nın tamamen işgaliyle sonuçlanan bir e, resme atıfta bulunarak aslında e, bu Ukrayna'da bu türde yani Trump'ın büyük tavizler vererek Putin'i bir şekilde ikna etmesi sonucunda bir barış ilan edilirse, bunun bir donmuş çatışma ihtimalini o Avrupa'nın ortasında yaratacağı ve ileride bunun biraz bu güvenlikleştirmek de oluyor ama. Avrupalılara yönelik saldırıyla da sonuçlanabileceğini ve eğer ateşkes olmazsa biliyorsunuz Batılıların arzu ettiği Ukraynada tercih ettiği uzun süreli bir 30 günlük gibi bir barış ama buna karşılık Rusya ise tam tersine ateşkes değil bu çatışmanın işte de esas nedenlerine odaklanıp ateşkessiz bir barışdan yana bir strateji ve planı var Dolayısıyla taraflar şu anda anlaşmak yönünde birbirinden her zaman olduğu gibi çok uzaktılar ama bilmiyorum yani Trump'ın bu dinleme sonucunda, bir yatıştırma stratejisinin bir aşaması olarak mı bu birlikteliği oluşturacak Alaska'da Cuma günü yoksa çok ciddi bir sürpriz parak tüm dünyayı şaşırtacak ve Putin de bunu kabul edecek mi? Bütün bunların önüne açık sorular aslında. Kimsenin bu yönde net bir cevabı yok. Aslında hepimiz bekleyip göreceğiz ama hiçbir şey olmazsa. E, bu bir anlamda işte tarihteki e, dediğim gibi Çekoslovakya'daki e, sürecin bir belirleyici benzeri gibi. Yani bir yatıştırma stratejisi. Bir yandan bir yandan da e, işte e, Trump'ın e, kendisini bir dünya lideri olarak e, barış yapan e, e, devlet adamı olarak da ilan ediyor kendisini biliyorsunuz. Bu yöndeki çabalarını ortaya e, koyduğu bir nokta olacak diye düşünüyorum. E, umalım ki e, yani e, hepimizi şaşırtan e, adil e, bir e, ateşkes ve ona giden bir e, barışın kapısı açılsın ama tarafların ortaya koydukları ve dediğim gibi Ukrayna'nın arkasında 3 Avrupa ülkesi e, bu tarafta da Amerika Birleşik Devletlerinin tam olarak net e, kafasında ne var bilmiyoruz. Ama Putin'in e, e, istekleri ortada. NATO'ya üye olmayan bir e, işte Ukrayna'dan tutun işte nazilerden arındırılmış bir Ukrayna gibi gibisinden bildiğimiz e, beklentileri var. Bunların e, bir anlamda uyumlandırılması e, ancak e, sahayla belirlenir diye düşünüyorum. Ama sahada da hali hazırda her ne kadar Rusya'nın belirli kazanımları olmuşsa da en başta yani savaşın başında Ukrayna savaşı'nı başlatırken e, ki hedeflerine ulaşamadığını da e, bir yere not etmemiz gerekiyor. Hocam son olarak kısaca hı hı. Batı ittifakındaki bu farklılaşma nasıl bir senaryo doğurur? Bu ileriye dönük e, merak ettiğimiz bir konu. E yani şöyle bu iş aslında e, tabii e, yani esas olarak Amerika Birleşik Devletleri küresel bir güç ve biraz önce bahsettiğim gibi üçlü bir e, küresel rekabet içinde yani büyük güç rekabeti içerisinde ve bu bağlamda da belirli öncelikleri var. Trump'ı bir yana koyarak söylüyorum. Trump'ın ise e, kendisine has ayrı beklentileri ve egoları ve e, farklı bir Dış politika uygulaması söz konusu. Yani şöyle aslında Amerika Birleşik Devletlerinin e, işte değişik başkanlarıdaki e, uygulamalara baktığımızda e, belki e, dış politika ve güvenlik politikasının temel kontrolleri değişmiyor ama uygulama biçimleri değişmiş durumda. Mesela Trump ise büyük bir güce ve baskıya dayanarak meseleleri çözmek e, konusunda adım atıyor. Yani Amerika'nın şu andaki e işte bütün e, askeri e, ittisadi tüm gücüne e, dayanan e, bunu e, bunu hissettirmek suretiyle e, karşı e, ve rakiplerini bir şekilde ikna etme üzerine yürüte geldiği e, şu an itibariyle bir e, stratejisi var e, bunu da aslında mesela e, eğer söz konusu olan orta ve küçük büyüklükteki güçlerse bunlara karşı kullanması çok doğal, kimi zaman işte biliyorsunuz e, yaptırımlar diyor, kimi zaman vergiler diyor bir şekilde hatta büyük güçleri bile bu konuda sınayabiliyor. İşte mesela Putin'i belki masaya getiren bu Amerika Birleşik Devletleri'nin ilan ettiği, uygulayacağı ilave ek güçlü yaptırımlardır diye düşünüyorum ya da işte Çin'e karşı belirli işte pazarlıklar. Bütün bunlar Amerika'nın gücüne dayalı bir ikna ve baskı süreciyle Trump yönetiminin dış politika ve güvenlik konusunda adım attığını görüyoruz. O bağlamda aslında çok da sürpriz değil ama benim anladığım kadarıyla Trump'ın aslında belirli vaatlerle geldiği yönetime ve bu bağlamda da başarı hikayesine de ihtiyacı var. O kadar ki kendisi biliyorsunuz Nobel ödülü bile almak isteyen bir başkan şu anda gerçi birkaç ülke bu konuda desteklerini bile verdiler. Ama onun ötesinde dediğim gibi esas rekabeti küresel anlamda e, Çin'le yani Asya Pasifik'le e, o nedenle e, bu bağlamda işte Avrupa'daki ya da işte Orta Doğu'daki mecburi olarak duhul olduğu bu e, işlerden bir an evvel sıyrılıp hem de bir yandan da işte barışı tesis eden başkan anlamının altını dolduracak bir imajla da yola devam etmek istiyor. Ve maliyeti de aslında Avrupalılara yıkmak istiyor. Yani biliyorsunuz Versin de zaman zaman açıklamaları var. Hani Ukrayna konusunda hani biz yeterince yaptık bundan sonrası size aittir gibilerinden. Dolayısıyla söz konusu olan Avrupa güvenlik mimarisi olduğunda e, işte Avrupa'nın ortası 3,5 yıl süren bir savaş var ve e, bundan kazanan var, kaybeden var. Ama onun ötesinde e, bunun maliyetini ve sorumluluğunu Avrupalara yitmekte kararlı bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve yönetimini görüyoruz. Avrupalılar ise şu anda e, bunu gerçekleştirmek üzere e, aslında ciddi olarak özellikle işte İngiltere, e, işte Fransa ve Almanya gibi ülkeler e, yola çıkmış durumdalar. Yani e, işte NATO çerçevesinde de belirli e, kararlar alındı biliyorsunuz. Dolayısıyla ama bu bir süreç. Yani e, Avrupa-Atlantik e, e, ilişkiler arasındaki bağlantının kopmamasına da öncelik veren bir Avrupa görüyoruz. Ve kendi güvenliğini ee, işte e, Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı olmadan sürdürebilen, stratejik otonomisinin altını doldurabilen bir Avrupa e, ihtiyacı söz konusu. O gerçekleşene kadar e, bu ilişkiler böyle işte e, dediğim gibi, kimi zaman gerginlikle, kimi zaman anlaşarak ya da anlaşıyormuş gibi yaparak süre gelecek. Yani bu aslında Avrupa-Amerika arasındaki ayrışma, Birisi işte dediğim gibi küresel bir güç, öncelikleri farklı, algıladığı rakipler ve tehditler farklı. Avrupa'nın ise dediğim gibi bölgesel olarak algıladığı yegane tehdit şu anda Rusya. Dolayısıyla bu Ukrayna Savaşı'nın sonucunun istedikleri gibi bitmesi, kendi güvenliklerin teminatı olarak algılanıyor. O nedenle aradaki şu anda Ukrayna üzerinden, ki iki taraf arasındaki yani Washington ve Brüksel ya da işte Avrupalı ülkeler arasındaki ayrışma bunda. E ne zaman ki Avrupalılar kendi güvenliklerini tek başlarına sağlayacak bir hale gelece, gelirlerse o zaman belki farklı bir dünyadan da bahsediyor olabiliriz. Milli İstihbarat Akademisi öğretim üyesi Profesör Doktor Nurşin Ateşoğlu Güney'e çok teşekkür ediyorum. Bizi hangi mecrada dinliyorsanız orada abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.